Ünlü sunucu ve oyuncu Kenan Işık 9 yıl önce bir kaza sonucunda beyin felci geçirmişti. Almanya'da tedavi altında alındığı ve bitkisel hayatta olduğu bilinen Kenan Işık'ın son sağlık durumu hakkında bilgi verildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. 4 yıl önce spor salonunun saunasında ayağa kayıp düşerek başını yere çarpan ünlü sunucu Kenan Işık beyin kanaması geçirerek bitkisel hayata girmişti. Yaşanan bu acı olayın ardından hayranlarını yasa boğan Kenan Işık uzun süre yoğun bakımda kaldıktan sonra Almanya'da bir kliniğe götürüldü. Kenan Işık'ın tedavi süreci şu anda evde devam ediyor. Evde tedavisi devam eden Kenan Işık yürüyemiyor ve konuşamıyor. Sevenleri gelecek güzel açıklamaları beklerken birçok kişinin hiç görmediği fotoğrafları dönem dönem gündem oluyor. İşte o fotoğraflar. Kenan Işık'ın sağlık durumu üzerinde olumlu ilerlemeler kaydedildiği belirtilmişti. Heyecanlandıran açıklamalarının ardından Beril Işık iddialara son noktayı koydu. Eşi Beril Işık yaptığı açıklamada tekerlekli sandalyesinde kimi zaman bütün gün oturuyor, vücudunu artık tamamen kendisi tutabiliyor, dik durabiliyor, daha önce bunların hiçbirini yapamıyordu dediği iddia edildi. Işık sonraki yaptığı açıklamada ise ben bir açıklama yapmadım, eşimin sağlık durumunda kayda değer bir değişiklik yok dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.